Öğrenciler, King Yayınları'yla kampımıza devam ediyoruz. sekizinci bölüm basamak kavramı ve çözümleme işleyeceğiz. Sayı basamaklarını hatırlayalım. Bir doğal sayının rakamlarının bulunduğu yere basamak denir. A sıfırdan farklı olmak üzere, A B C D birer rakam olmak üzere. A B iki basamaklıdır, A B C üç basamaklıdır, A B C D dört basamaklıdır. Başa sıfır gelemez olayı burada geçerlidir. Çünkü başa sıfır geldiği zaman basamak sayısı orada verilen kadar olmaz. Son rakamımız birler basamağıdır. Ondan sonraki onlar, yüzler, binler, yüz bin, on binler, yüz binler şeklinde devam ederler. Basamakları isimlendirecek olursak. Birinci soruyla devam edelim. Rakamları farklı. İki basamaklı en büyük doğal sayı ile. Öncelikle iki basamaklı en büyük ve rakamları farklı olduğu için doksan sekiz seçerim. Üç basamaklı en küçük. Bu sefer yüzlerden aklımıza gelecek. Tabii ki buradaki doğal sayı olmasına da dikkat edelim. Eksilerde aklımıza da gelebilirdi. O zaman en küçüğü de rakamları farklı olmasını istediği için yüz iki. Yani burada sorunun cevabına özellikle istediği detaya dikkat ederek e, emin olarak cevabını bulalım. Yoksa ne yapabiliriz? Detaylara dikkat etmezsek en basit soruları kaçırabiliriz. Buradan da toplamlarını istemişti. Cevabımız C seçeneği. İkinci soruyla devam ediyorum. Birler basamağındaki rakamı onlar basamağındaki rakamından dört fazla olan. Yani diyelim ki onlara bir aldığım zaman birlerimiz beş olacak. Bu şartlarda doğal sayılardan en büyüğüyle en küçüğünün toplamını istemiş. Yani ben aslında burada en küçüğünü buldum. Şimdi en büyüğü bulmak için tabii ki gönül ister onlar basamağına dokuz verelim. Fakat dört fazla olacağı için ne olur? Bu sefer birler basamağı rakam olmaz. Yani aslında dört fazlası rakama müsaade eden. O zaman beş ve dokuzu aklımıza getirebiliriz. dört versek üç versek daha küçükler olacak. Bu ikisinin toplamını istemişti. Toplamları da yetmiş dört gelir. Cevap D seçeneği. Rakamları toplamı on beş olan üç basamaklı bir doğal sayının alabileceği en büyük en küçük değer. Tabii ki burada yüzler basamağını bir ile başlatırsak en küçük değeri daha rahat bulabiliriz. Diyelim ki e, o, mesela on iki yaptığımız zaman ne olur? sıfır yaptığımız zaman ne olur? Bu sefer rakamları toplamı on beş olacak fakat birler basamağını rakam elde edemeyiz. Yani burayı ne yapacağız? Zorlayacağız. O zaman bir, dört verirsek beş olur. on olamayacağına göre o zaman bir, beş veririz. Buraya da ne kalır? dokuz kalır. Demek ki en küçüğü yüz elli dokuzmuş. En büyüğü bulmak için de tabii ki yüzler basamağına büyük vereceğiz. Daha sonra onlara olabildiğince büyük vereceğiz. Daha sonra birlerimizde sıfır seçebiliriz. Yani yüz elli dokuz ile aslında dokuz yüz altmışın toplamını bizden istemiş. Bunların toplamı da bin yüz on dokuz gelir. Cevabımız C seçeneği.
Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı üç basamaklı A B C doğal sayısının rakamları arasında A B'den küçükmüş ve B, yani B rakamı hem A'dan hem de C'den büyükmüş sevgili öğrenciler. Bu sayıya e, ortasal sayı denir. Yani Ö S Y M tarzında bir soru olmuş. Buna göre en büyük ortasal sayı ile en küçük ortasal sayı arasındaki fark nedir? Şu şekilde düşüneceğiz. Yine en büyük olması için aslında yüzler basamağını dokuz alabilirdim. Fakat en büyük onlar basamağı olduğu için onlar basamağını dokuz seçiyorum. Sayının büyük olması lazım ve A ve C'nin ilişkisi yok. A ile C ilişkisi kurulmamış. Sadece B'den küçük olduklarını biliyoruz. O zaman ben büyüklüğü sekize sağlayacağım artık. sekiz yüz doksan yedi seçersem bu ortasal sayı, en büyük ortasal sayı olabilir. Diğeri için ise yine büyük olacak ve şu şekilde düşünürsem, zaten iki düşünürsek bir sıfır düşünebiliriz. Sıfırdan farklı olacağı için ikiyi düşünemiyorum. Yani ortaya en az üç düşünebilirim. Geriye bir iki kaldı. üçten küçük kullanabileceğim rakamlar. Küçük olsun diye yüzlere bir, birlere iki verebilirim. Farkını alacak olursak da yedi yüz altmış beş gelir. Cevabımız D seçeneği. Beşinci soruyla devam edelim. A B C birbirinden farklı birer rakam eşitliğini sağlayan üç basamaklı A B C'de, A B C doğal sayısının alabileceği en büyük değer ile en küçük değer arasındaki fark kaçtır? Şimdi şartlarımız buradaki onlar ve birler basamağının toplamı yüzler basamağına eşit olacakmış. Doğal olarak ben B ya da C'yi sıfır kullanamam. Çünkü sıfırla topladığımda aynı rakamı elde edeceğim. Farklı rakam olmasını istemişti benden. O yüzden ne yapabilirim? Toplamlarını sıfırdan farklı kullanacaksam mesela bir iki verirsem o zaman yüzler basamağına üç gelecektir. Yine yüzler basamağına dokuz gelsin diye toplamları dokuz olan sekiz biri düşünebilirim. dokuz yüz seksen bir. En büyüğü de budur zaten. En küçüğü de üç yüz on ikidir. dokuz yüz seksen birden üç yüz on ikiyi çıkartırsam da cevabımız altı yüz altmış dokuz olur. A seçeneği. Altıncı soru. A B C üç basamaklı bir doğal sayı olmak üzere A eşittir üç B. Yani yüzler basamağı onlar basamağının üç katıymış. B de C'den büyük olacak. Buna göre şartlarımızı sağlatacağız. B'ye bir verdiğim zaman A'yı üç vermiş olurum. B'ye iki verdiğim zaman A'yı altı, B'ye üç verirsem A'ya dokuz verebilirim. B C'den büyük olacaksa burada sadece sıfır gelebilir. Yani sayılarımızdan bir tanesi üç yüz on. altı yüz yirmi, altı yüz yirmi bir sıralı bir şekilde yazalım. Şu an için üç tane oldu. dokuz yüz otuz, dokuz yüz otuz bir ve dokuz yüz otuz iki. O zaman toplamda altı farklı A B C sayısı yazılabilir.
Yedinci soruyla devam edelim. A ve B iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere eşitliğini sağlayan kaç farklı A sayısı vardır? Şöyle yapalım. A eşittir B artı yetmiş beş. İki basamaklı olduğuna göre ben B'ye en az on verirsem A'yı ne yapabilirim? seksen beş elde ederim. En fazla verebileceğim değer, şimdi doksan dokuza kadar gitmesi için yirmi dörtte bitiririm. Burası doksan dokuz. İstersen buradan terim sayısı, istersen buradan. Yani yirmi dörtten on çıkartıyorum, bire bölüyorum. Ardışık tam sayılar şeklinde geldiği için bir ekliyorum. Buradan da on dört tane, pardon on beş tane farklı A sayısı bulabilirim. Zaten kaç tane A ise o kadar B elde ediyoruz. Çözümleme ile devam edelim. Sayıların basamak değerlerinin toplamı olarak yazılmasına çözümleme denir. A B'nin çözümlemesi on A artı B'dir. Yani şu şekilde açtığımız zaman birler basamağı olduğu için bir B yazıyorduk. A çarpı on yazıyorduk. Peki biz B A'yı yaparsak buradan yine bir çarpı A yapabilirim. on çarpı B yapabilirim. Yani bunlar yer değiştirecek. İşte A B C değil de C B A gelecek. Burayı da A çarpı bir, on çarpı B artı yüz çarpı C şeklinde çözümlemeleri yapabilirim. Çözümleme yapabilmem için şuna dikkat etmem gerekir. Sayının basamak adedini mutlaka vermesi gerekir. Yoksa ben A B görüntüsünü A çarpı B olarak algılayabilirim. Burada hiçbir sakınca yoktur. Kesinlikle başta verilen ifadelere dikkat edelim. Örneğin burada A B iki basamaklı der demez on A artı B diye çözümlemesini yapıyorum. on B artı A diye çözümlemesini yapıyorum. Benzer terimleri topluyorum. on bir tane A, on bir tane B, on bir parantezine alıyorum. A artı B zaten payda da vardı. Bunları sadeleştirdim. Cevabımız on bir gelir. dokuzuncu soruyla devam edelim. Yine aynı çözümlemeyi yaparsam on tane A, bir tane B, on tane B, bir tane A, yüz altmış beş. on bir tane artık kalıplaşıyor zaten. Bunu ne kadar çok yaparsanız aklınızda kalır. A artı B on beş. Yani rakamları toplamı on beş edecek ve çarpımını büyük bulacağız. Yani sayılar o zaman birbirine yakın olmalı. E, temel kavramlar kısmında anlatmıştım. O zaman çarpımı da en büyük ne olabilir? elli altı olur. Cevabımız D seçeneği. İki basamaklı A B doğal sayısı, yani çözümleme yapabilirim. on A artı B, rakamları toplamı A artı B'dir. Bunun üç katına eşit. Düzenleme yapacağız. on A artı B, üç A artı üç B gelir. Buradan yedi tane A, iki tane B'ye eşit. Bu şu demek olur. A iki iken B de yedi olur. Zaten rakam olduğu için katlarını düşünemeyiz. E, toplamları da dokuz gelir. A seçeneği.
İki basamaklı A B doğal sayısından rakamlarının toplamı çıkarıldığında, yani on A artı B'den A artı B'yi çıkardığımız zaman on B artı A sayısını buluyorum. Yani bir yandan okurken bir yandan da çözümleme yapabilirsiniz. Eksiği dağıtmam gerekiyor. on A artı B eksi A eksi B. Karşı tarafta zaten on B artı A var. Buradan B'ler gitti. dokuz tane A eşittir on B artı A geldi. Buradan da çıkarma işlemi yaparsam sekiz tane A on B yapar. Sadeleştiriyorum. dört A beş B yapar. Bu da şu demek oluyor. A beş iken B dörttür. Toplamları da dokuzdur. Yine A B ve B A iki basamaklı gelmiş. Artık bunu kalıp olarak öğrendiniz. on bir tane A artı B eşittir yetmiş yedi ise A artı B yedi olmalı. Birkaç sorudan sonra zaten bu aklınızda kalıyor. İki bilinmeyenli denklemimiz hemen çözüyoruz. Taraf tarafa topladım. Artı B eksi B'ler götürdü. iki tane A on sa buradan A beş gelmeli. Toplamları yedi idi. O zaman B'de iki olur. Çarpımları da on gelir. Cevabımız B seçeneği. on üçüncü soruyla devam edelim. Yine A B eksi B A için bu sefer de çıkarma yapacağım. on A artı B'den eksiği dağıtırken çok dikkat edelim. Hemen on A artı B eksi on B eksi bir A eşitmiş A artı B'ye. Sol tarafı düzenledikten sonra kendi içlerinde düzenleyeceğim. Burası dokuz A eksi dokuz B yapar. Karşı tarafta da A artı B var. A'yı bu tarafa alırsam sekiz tane A, eksi dokuz B karşıya alırsam on tane B. Yine sadeleştirdim. dört A eşittir beş B çıktı. A beş için B dört olmalı. Farklarını istemiş. beşten dört çıktı. Cevabımız bir gelir. D seçeneği. Evet, bu testimiz on dört sorudan oluşuyordu ve şu an birinci bölümün son sorusundayım. Rakamları sıfırdan farklı iki basamaklı A B doğal sayısının rakamları yer değiştirildiğinde sayının değeri kırk beş azalıyor. Yani birinci durum aslında ikinci durumdan kırk beş fazlaymış. Bu azalması bunu gösterir. Yine A B ile B A'yı bir tarafa yazdığım zaman e, az önce de bulmuştuk zaten. dokuz tane A eksi B bulacağız bunun sonucunu. Sadeleştirirsem A eksi B buradan beş gelir. Şimdi farkları beş olacak şekilde ayarlayacağız. Zaten sıfırdan farklı. A ve B sıfırdan farklı. Çünkü sadece A için düşünürsek ben bunu yer değiştirdiğim zaman bu sefer B ne olabilir? sıfır olabilir. O yüzden sıfırdan farklı demiş. B yerine bir vererek başladığım zaman A B'den beş fazladır. altı gelebilir. B iki verirsem yedi gelebilir. üç verirsem sekiz gelebilir. dört verirsem dokuz gelebilir. O zaman burada toplamda dört tane A B sayısı vardır. Cevabımız D seçeneği. Hepinize iyi çalışmalar.